Turan Şahin'le coğrafya dersine hoş geldiniz. Bu dersimizde nem ve yağış konusuna devam edeceğiz. Yağışlar kısmına, yoğunlaşma kısmına bakacağız arkadaşlar. Yoğunlaşma çeşitleri. Havanın alttan soğumasına bağlı yoğunlaşma çeşitleri. Bu tip yoğunlaşma ile sis oluşur diyor arkadaşlar. Yatay ya da yataya yakın hareket eden ılık ve nemli bir hava kütlesinin kendisinden daha soğuk bir zemin üzerinden geçişi sırasında içinde bulunan su buharının su zerrecikleri şeklinde yoğunlaşmasıyla sis meydana gelir arkadaşlar. Hava kütlesi sisi. Genel bu sisleri biz gruplara ayıracağız. Bunlardan bir tanesi hava kütlesi sisi. Genellikle hava hareketlerinin yatay yönde ve yavaş olduğu yerlerdeki ısı kaybı sonucu oluşan sislerdir arkadaşlar. Kara sisi, bu kara sisleri sıcaklık terselmesinin görüldüğü yerlerde ve dönemlerde kara içlerinde oluşur. Sıcaklık terselmesi nedir? Şimdi bizim için sisten daha önemli bu sıcaklık terselmesi. Değerli arkadaşlarım, sıcaklık terselmesinde mantığımız şu olacak. Bakın, dağların yüksek kesimlerinde bulunan soğuk hava kütleleri ağırlaşıp vadi tabanlarına doğru çöküyorlar. Peki buradaki sıcak hava ise yukarıya doğru yükselmek zorunda kalıyor. Sonuçta şu şekilde bir manzara ortaya çıkıyor sıcaklık terselmesi. En soğuk hava en altta. Eksi iki. Onun üstünde daha sıcak olan eksi bir. Onun üstünde sıfır. Ondan sonra ise yani hava önce ne yaptı? Eksiden artıya doğru gitti, ısındı. Tekrar daha sonra hava, alttaki hava yukarıya çıktığı için başlıyor tekrar soğumaya. Eksi bir, eksi iki diye arkadaşlar. İşte alttan yukarıya doğru çıkarken, vadi tabanından yukarıya doğru çıkarken sıcaklık belli bir süre artar. Daha sonra tekrar azalmaya başlarsa biz buna sıcaklık terselmesi adını veririz arkadaşlar. Ve bu sıcaklık terselmesinin olduğu yerlerde de sis meydana gelir değerli arkadaşlar.
Peki sıcaklık terselmesinin mantığı anlaşıldı. Sis oluşturduğu anlaşıldı değerli arkadaşlar. Geldik kıyı ve deniz sisleri. Yatay hava hareketleri sonucunda nem, ılık ve nemli hava kütlesinin kendinden daha soğuk zemin üzerinden geçtiği kıyılarda ve deniz üzerinde oluşan sisler. Örneğin İngiltere'de batı rüzgarlarının ve Gulf Stream sıcak su akıntısının etkisiyle bu tip sisler yıl boyunca görülebilir arkadaşlar. Yer şekli sisi, burada da orografik sis de diyoruz biz buna. Yamaç eğimi az olan yerlerde ılık ve nemli hava kütlelerinin yamaç boyunca yükselmesi ve bunun sonucunda içindeki su buharının soğuyarak yoğunlaşmasıyla oluşan sisler. Karadeniz dağlarında bu sisleri çok yoğun bir şekilde görebiliriz arkadaşlar. Cephe sisi sıcaklık ve nem bakımından farklı hava kütlelerinin karşılaştığı bölgelerde meydana gelir arkadaşlar. Sisle alakalı olarak değerli arkadaşlar kitabi bilgileri ver. Kitabi bilgileri bir tarafa bırak. Size vermek istediğim olay şu. Bizim bir karamız var arkadaşlar. Bu karamızdan denizimize doğru bir hava kütlesi gelsin. Bu kış mevsiminde yaşanan bir olay olsun. Kara kütlesinden denize gelen bir hava kütlesi kış mevsiminde sıcaklığı nasıl etkileyecek bir düşünelim. Kara soğuk, deniz nemli ve sıcak. Peki karadan gelen soğuk hava kütlesi denize geldiği zaman denizde sıcaklığı düşürecek mi? Ve düşürdüğü zaman oradaki hava yoğunlaşıp orada kesinlikle bir sis meydana getirecek mi? Evet arkadaşlar. Siz sınavlarda inanın bu soru gelirse aynen bu mantıkla çözeceksiniz. Aynen mantığınız bu. Soğuk bir, nemsiz bir, kuru bir hava kütlesi nemli bir yere gelirse, sıcak bir yere gelirse, nemli ve sıcak olan bir yere gelirse, orada sıcaklığı düşürürse orada kesinlikle sis meydana gelir.
Peki yaz mevsiminde olsaydı, kış mevsiminde sis meydana geldi. Karadan gelen hava kütlesi yaz mevsimi denize vardığında denizde bulunan nemi, daha doğrusu soğuk havayı daha da ısıtacak mı? Evet. Peki orada sis meydana gelir mi? Hayır. Hatta size bir şey söyleyeyim. Hani farz-ı misal olmaz ya. Denizde sis olsun. İnanın karadan sıcak hava geldiğinde oradaki sis ortadan kalkar arkadaşlar. Buna dikkat edin. Bir de sıcak havayla soğuk havanın karşılaştığı alanlarda kesinlikle sis meydana gelir. Bir de sıcak su akıntısıyla soğuk su akıntısının karşılaşma alanları sürekli sislidir arkadaşlar. Bunlara lütfen dikkat edelim. Sisle ilgili soru gelirse şu mantığı unutmayın. Kesinlikle bu mantıkla ilgili soru karşımıza çıkar, gelir değerli. Peki sis gizli buzlanmayı arttırır desem, hava kirliliğini arttırır desem, trafik kazalarına neden olur desem, görüş mesafelerini kısaltır desem, bunlar da aklımızın bir kenarında bulunsun değerli arkadaşlarım. İngiltere'de yaşanan yoğun sis olayı sonucunda bin dokuz yüz kırk altılı bin dokuz yüz ellili yıllarda birçok insan hayatını kaybetmiştir değerli arkadaşlarım. Bu bilgiyi öğrenin. Geldik yağış. Havadaki nemin doyma noktasını aşıp su damlacıkları, buz kristalleri veya buz parçacıkları şeklinde yoğunlaşmasına yağış diyoruz arkadaşlar. Peki yağış biçimleri. Bunlardan bir tanesi konveksiyonel yağış. Konveksiyonel yağışları size şu şekilde anlatacağım. Eğer şekil varsa şekil üzerine bir bakalım. Evet varmış. Bir bakıyoruz arkadaşlarım, konveksiyonel yağış. Yer yüzeyi sıcak. Isınan hava ne yapıyor arkadaşım? Genleşiyor. Genleşen hava yükseliyor. Peki hava yükselirken her iki yüz metrede bir santigrat derece soğuyor desem doğrudur dersin. Soğuyan hava yoğunlaşır ve tekrar yeryüzüne yağış olarak geri döner arkadaşlar. İşte ben, ben bu yağışlara konveksiyonel yağış, yükselim yağış adını veriyorum. Dünyada en fazla nerelerde görülür? Bir, ekvatoral bölge. Bütün bir yıl boyunca ekvatorda görülen yağışlar yükselim yağışı. İki, savan iklim bölgesi. Orada görülen yaz yağışları da yine yükselim yağışı. Peki Türkiye'ye gelelim. Türkiye'de İç Anadolu bölgesinde İlkbahar sonu yaz başlarında görülen kırk ikinci yağışı yükselim yağışı. Erzurum Kars yöresinde görülen yaz yağışları yine yükselim yağışı. İç Ege'de, İç Batı Anadolu diyoruz İç Ege'ye, Öğlencil Dadandı adıyla bilinen ilkbahar sonu yaz başlarında görülen yağışlar yine yükselim yağış olarak karşımıza çıkar değerli arkadaşlar. Geldik yamaç yağışı. Hemen yamaç yağışına baktığımız zaman değerli arkadaşlarım çok basit bir mantık. Denizden gelen nemli hava bir dağ yamacına çarpıyor, yükseliyor, soğuyor ve yoğunlaşıp oraya yağış bırakıyor değerli arkadaşlar. Peki bu yamaç yağışları, orografik yağışlar oluşum olarak özel konumla açıklanır. Bir kere bunu söyleyeyim. Ve dünyada nerelerde görülür diye baktığımız zaman bir kere ılıman okyanusal iklim bölgesinde o kuzeybatı Avrupa kıyılarında görülen yağışlar yamaç yağışı. Muson Asyası'nda görülen yağışlar yine yamaç yağışıdır değerli arkadaşım. Muson Asyası'nda görülen yağışları yamaç yağışı olarak karşımıza çıkarıyor. Tropikal kuşak karalarının doğu kıyılarında, alizelerin etkisinde kalan yerlerde de yine yamaç yağışlarının görüldüğünü söyleyebilirim. Peki Türkiye'de yamaç yağışlarını nerede alacağız? Tabii ki öncelik olarak Doğu Karadeniz, Batı Karadeniz. Bunun dışında Akdeniz bölgesinde Toroslara düşen yağışları da yamaç yağışı olarak alır. Menteşe yöresinde de o dağlara düşen yağışların oluşumunda yamaç yağışlarını görürüz arkadaşlar. Cephe yağışları frontal yağış olarak da karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Depresyonik yağış olarak da adlandıranlar var ama bizim için son zamanlarda frontal yağışlar daha ön planda geçerli. Bu cephe yağışları dediğimiz olay şu. Ekvatordan gelen sıcak havayla kutuplardan gelen soğuk hava orta kuşakta karşılaşır. Sıcak hava soğur ve buna bağlı olarak hava yoğunlaşır ve yağış meydana gelir arkadaşlar. Resimde de gördüğümüz gibi sıcak hava, soğuk hava, sıcak hava, soğuk havanın üzerine doğru yükseliyor. Daha hafif. Yükselirken soğuyor, temas ederken soğuyor ve sonuç olarak bir yağış meydana geliyor. Dünyada en fazla görülen yağış oluşum şekli cephe yağışıdır değerli arkadaşlar. Ayrıca bu cephe yağışlarını orta kuşakta görülür dedikten sonra altmış derece enlemlerinde batı rüzgarları ile kutup rüzgarlarının karşılaşma sahalarında da cephe yağışlarını görür. Peki Türkiye'de en fazla cephe yağışı Akdeniz bölgesi, Ege bölgesi, Marmara bölgesi, Güneydoğu Anadolu bölgesi. Buralarda cephe yağışları yoğun olarak, ayrıca ülkemizde kış mevsiminde düşen yağışlar genellikle cepheseldir. Karadeniz kıyıları pek bu işin içine tam olarak girmez. Var aslında etkisi ama tam olarak girmez. Ama bunun dışında ülkemizde kışın düşen yağışlar genellikle cephesel yağış olarak karşımıza çıkar değerli arkadaşlar. Yoğunlaşma ürünleri, bulutlar. Burada değerli arkadaşlarım bulutlar noktasında havadaki nemin katı ve sıvı haldeki yoğunlaşma ürünlerine biz e, bulut adını veriyoruz arkadaşlar. E, bulutları biz üç kısımda e, isimlendiriyoruz. Bunlardan e, cumulonimbus bulutlar, stratus bulutlar, sirüs bulutlar olarak adlandırılır arkadaşlarım. Ve bu isimleri isim olarak bilmekte fayda var. Sirüs, bu havadaki nemin az olduğu yerlerde tüy şeklindeki bulutlar olarak karşımıza çıkar. Stratus bulutlar ise sağanak olmayan yağmur, kar şeklindeki yağışlara neden olan bulutlardır. Ondan sonra yoğun yağışlara neden olan da kümülüs bulutlardır. Bu havadaki nemin yeterli kadar bulunduğu yerlerde meydana gelir. on beş kilometre yüksekliğe kadar ulaşabilir. Sağanak şeklindeki yağışlara neden olabilir. Doluya neden olabilir. Cumulonimbus bulutlar arkadaşlar. Bunları isim isim öğrenelim. Sirüs yere en yakın, stratus orta yükseklikte, cumulonimbus sağanak yağışlar, dolu yağışları şeklinde on beş kilometreye kadar, çok yükseklere kadar çıkabilen bulutlar olarak karşımıza çıkıyor. Yağmur, o gayet basit, hepiniz biliyorsunuz. Havada bulunan su buharının sıfır santigrat derecenin üzerinde yoğunlaşması, su damlacıkları haline gelmesidir. Çiğ, o da su damlacığı ama yerde, soğuk yere temas eden havadaki e, nemin su damlacıkları şeklinde otların üzerinde yoğunlaşmasıyla meydana gelir. Kar yine bulut arkadaşım, bakıyoruz. Buluttaki e, su damlacıklarının ya da buluttaki nemin buz kristalleri şeklinde yoğunlaşmasına biz kar diyoruz. Kırağı burada hemen e, yine bu havada bulunan nemin soğuk yere temas edip sıfır derecenin altında buz kristalleri şeklinde yoğunlaşmasına da kırağı adını veriyoruz arkadaşlar. Bir de burada kırç çok önemli arkadaşlarım. Çok soğuk ortamda havada bulunan su buharının çok soğuk yere temas ederek ondan sonra buz kristalleri şeklinde, buz şeklinde donmasına biz kırç adını veririz değerli arkadaşlarım. Şimdi kırağı, kırç e, ve ondan sonra çiğ bize soru olarak gelebilir. Ocak ayı diyorlar genellikle. Bakın sorunun mantığını size söyleyeyim. Ocak ayındayız. Ve bize Ocak ayında iller verirler. Verilen illere baktığımız zaman hangisinde çiğ, hangisinde kırağı, hangisinde kırç görülür diye sorulabilir. İzmir dediler. İzmir'e baktık arkadaşım. Ocak ayında İzmir'de çiğ görülür. Çünkü Ocak'ta İzmir'de sıcaklıklar sıfır derecenin üstündedir. Peki Ankara'ya geldik. Ankara'da arkadaşlarım kırağıdır. Sıfır derecenin altında ama çok soğuk değildir. Kar kristalleri şeklinde. Peki Ocak ayında Erzurum dediği zaman hemen oraya kırçı alacaksınız. Orada ağaç dallarında kar yağmış gibi, telefon tellerinde kar yağmış gibi donan o yapıya biz kırç adını veririz arkadaşlar. Peki doluya geldik arkadaşlar. Bulutun alt kısmında bulunan bir su taneciği yükselici hareket sırasında üst kısımdaki soğuk bölüme çıkınca donarak katılaşır. Ve bu donarak katılaşmasına bağlı olarak da dolu meydana. Peki hocam her dolunun büyüklüğü birbirinden farklı. Bu salınımla alakalı. Burada şimdi bu genellikle alçak basınç alanlarında görülür. Dolu genellikle ilkbahar ve yaz aylarında yağar. Dikkat edin. Çünkü alçak basınçla alakalı. Altta bulunan su damlacığı yukarıya doğru çıktı. Soğudu, doluya dönüştü. Aşağıya doğru iniyor, tekrar yukarıya doğru çıkarken yine etrafına su topluyor. İşte bu iniş ve çıkışlar, salınım olayları ne kadar fazla olursa dolunun büyüklüğü de o kadar fazla oluyor. Ve sonuç olarak o dolu yer çekiminin etkisine dayanamayarak belli bir süre sonra büyüdükten sonra yeryüzüne doğru düşüyor değerli arkadaşlar. Yeryüzüne doğru düşüyor. Ve değerli arkadaşlarım tarım ürünlerine büyük zarar veriyor. Genellikle diyorum ki bakın, alçak basınç alanlarında dolu meydana gelir. Ve genellikle de dolunun meydana geldiği mevsim ilkbahar aylarıdır. Bir noktada da yaz mevsimidir. Buna dikkat ediverelim değerli arkadaşlarım.
Evet, bir tane soru. Yukarıda esiş yönü ve ortamı gösterilen rüzgarlardan hangilerinin yağış getirmesi beklenir diyor. Bakın, yağışın oluşabilmesi için havanın mutlaka yükselip soğuması şart. Ve buna uyan da doğru cevap Adana şıkkıdır arkadaşlar. Diğerleri alçalıcı hareket ediyor. Fön rüzgarı meydana getiriyor. Asla yağış meydana getirmez değerli arkadaşlar. Yağışın miktarını etkileyen etmenler. Basit. Hava kütlesinin geldiği yer ve özelliği, yükselti, yer şekilleri, eğim, bakı, dağların uzanışları, denizellik, deniz akıntıları, ormanlar. Ormanlar tabii ki çok az bir etkiye sahip olarak alabiliriz. Peki değerli arkadaşlarım, yağışın dağılışı verilmiş. Dünyada fazla yağış alan yerler olarak ve az yağış olan yerler olarak bir harita. Bunu biz daha teferruatlı bir şekilde konu konu işleyeceğiz. Yağışın dağılışını incelediğimiz zaman en fazla yağış alan bölgeler. Ekvatoral bölge bir. Muson Asyası etti iki. Orta kuşak karalarının batı kıyıları etti üç. Ve değerli arkadaşlarım, şimdi ona geçmeden önce bir soruya bakalım. Bir de harita üzerinde bunları inceleyelim. Dünyanın en fazla yağış alan yöresi haritada hangi numara ile gösterilmiştir? Dünyada en fazla yağış alan yöre Muson Asyası'nda bulunan Çerapuçi dediğimiz yöredir ve burası on iki bin milimetre yağış alır değerli arkadaşlar. Evet, dünyada en fazla yağış alan yerler ekvator çevresidir. Bunda herhangi bir sıkıntımız yok. Ama yöre olarak baktığımız zaman Muson Asyası dünyada en fazla yağış alan yere sahiptir. Çerapuçi oradadır arkadaşlar. Şimdi değerli arkadaşlarım, bu yağışın dağılışını harita üzerinde bir kere daha bakıyoruz. Evet, dünyada en fazla yağış alan yerler başında bir kere ekvator'u aldık. Arkasından Muson Asyası'nı aldık. Bu da hem ekvator hem de Muson Asyası'nın görüldüğü yerler arkadaşlarım. Arkasından ılıman okyanusal iklim bölgesini aldık değerli arkadaşlar. Buralar dünyada fazla yağış alan yerler olarak karşımıza çıkıyor değerli kardeşler. Peki bunu bitirdikten sonra Yağışlı bölgeler demiş. Akdeniz bölgesi otuz kırk derece enlemler arasında yer alır arkadaşım ve en fazla yağışı kış mevsiminde alır ve Akdeniz bölgesine düşen yağışların büyük bir kısmı e, cephe yağışıdır değerli arkadaşlarım. Dağların bulunduğu yerlerde ise yamaç yağışları görülebilir değerli arkadaşlar. Ve Akdeniz bölgesine düşen yağış miktarı yedi yüz milimetre ile bin iki yüz milimetre arasında değişir değerli kardeşlerim. Peki yağışlı bölgelere, orta kuşak karalarının doğu kıyıları, burada da her mevsim yağışlı geçen yerler var. Genellikle yağışlar cepheseldir. Akdeniz yaz mevsiminde görülen yağışlar konveksiyonel yağış olarak karşımıza çıkar arkadaşlarım. Peki soğuk su akıntılarının bazı kıyılarda görülmesi ise çölleşmeye neden olur. Hem de denizin kenarında çölü görebiliyorsunuz. Soğuk su akıntılarının olduğu yerler. Savan bölgeleri hemen ekvatorun çevresinde on ile yirmi derece enlemler arasında bahsediyoruz. Buraya düşen yağış miktarları da e, iki bin milimetre civarında ama sırf yaz mevsiminde düşüyor ve konveksiyonel olarak genellikle düşüyor arkadaşlar. Genellikle değil. Yani yağışlar konveksiyoneldir ve yaz mevsimindedir. Yıllık yağış miktarı da iki bin milimetre civarında seyreder arkadaşlar. Az yağışlı bölgelere gelince bunlar çöl bölgeleri, yüksek basınç alanları, karaların iç kısımları olarak alabiliriz. Kutup bölgeleri olarak alabiliriz. Subtropikal yüksek basınç alanları yirmi ile otuz derece enlemler arasında, yani dönenceler çevresinde bulunan alanlardır. Bunlar dinamik yüksek basınç kuşağının etkisinde olan sahalardır ve buralarda dünyanın en büyük çölleri meydana gelmiştir ve buralar az yağış alır. Burada Büyük Sahra'yı, Arabistan çölünü, Avustralya'da Victoria çölünü, Büyük Kum çölünü, Afrika'da Kalahari çölünü, Güney Amerika'da Atamaka çölünü, Meksika'yı yine kuzey e, yarımkürede çöl sahaları olarak görebiliriz arkadaşlar. Orta kuşak e, kıtalarının deniz etkisine kapalı iç kısımları, hemen burada Orta Asya'nın iç kısımlarında bulunan Gobi Çölü, Taklamakan Çölü, orada Türkiye Cumhuriyetler'de bulunan Kızılkum, Karakum çölleri hemen aklımıza gelebilir arkadaşım. Bunlar da karasallıktan dolayı meydana gelen çöllerdir.
Kutup çevreleri aslında burada su buharı, pardon su fazla, her taraf buzla kaplı ama hem yüksek basınç etkisinde olması hem de buraların çok soğuk olması, buharlaşmanın çok az olması buralarda da yağış miktarını otomatikman ne yapmıştır? Azaltmıştır ve dünyanın en az yağış alan yerlerinden bir tanesi kutuplar olarak karşımıza çıkar ve biz kutuplara soğuk çöl adını veririz değerli arkadaşlar. Bu dersimizi de burada bitirdik. Diğer dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın değerli arkadaşlar.